iki eksiğinin dört bölü yedisi yirmi olan sayı kaçtır? Sayımız x olsun. iki eksiğinin dört bölü yedisi yirmi olan sayı nedir? E şimdi burada yine aslında burada bu çarpı bu bölü yedi. Yani bunu şöyle düşünebilirim. Burası aslında nedir? Hani x eksi iki çarpı dört bölü yedi eşittir yirmi bölü bir değil mi? İçler dışlar yapabilirim veya az önceki gibi şununla şunu sadeleştirebilirim. beş, dördü dağıtma yani gerek kalmamış oluyor. bir ile direkt x eksi ikiyi çarpmış oluyorum şöyle. beş ile de yediyi çarpmış oluyorum. otuz beş. Bakın ne kadar kolay oldu. Direkt x eşittir otuz yedi bulmuş olduk. üç fazlasının yedi bölü on biri x artı üç çarpı yedi bölü on biri artık şöyle yazabilirim. yirmi bir olan sayının yarısı kaçtır? Bak sayıyı bulup unutmayalım bu olayı. Şöyle yapalım. Yine aynı olay. Burada yediyi dağıtmıyorum. Çünkü yedi yirmi bir sadeleşiyor. üç. bir ile x artı üçü çarpıyorum. üç ile de on biri çarpıyorum. Ne oldu? otuz üç mü oldu? Şöyle içler dışları yaptık. X buradan otuz geldi. Şıklarda otuz kesin olur. Yarısı dediği için sorumuzun cevabı on beş oluyor. Hangi sayının iki fazlasının yarısı aynı sayının bir bölü üçüne eşittir?
Hangi sayının iki fazlasının yarısı aynı sayının bir bölü üç yani üçe bölünmüş haline üçte birine eşit. E tamam.
Evet.
Hemen yine yapalım içler dışlar çarpımı. üç x artı altı iki x.
İşler dışlar, işler, işler dışlar.
Evet. iki x attım böyle. X kaldı. Artı altı sıfırmış. altıyı da yine bu tarafa atayım. Burası boş zaten. Eksi altı.
İçler dışlar, içler dışlar.
Hangi sayının iki bölü üçünün üç eksiği aynı sayının bir bölü dördün iki fazlasına eşittir? Hangi?
Giderek şey oluyor sorular böyle.
Evet.
Dallanıp budaklanıyor ya.
Hangi sayının iki bölü üçünün
Hı hı.
üç eksiği aynı sayının bir bölü dördünün iki fazlasına eşittir? Şimdi böyle bir şey kurmamız gerek.
Hı hı. Evet.
E ne olacak şimdi? Şimdi burada e, birkaç tane burada payda eşitleyebilirsiniz. Oradan yürüyebilirsiniz.
Hı hı.
Ya da x'leri yine bir tarafa alıp sayıları bir tarafa alıp o şekilde gidebilirsiniz.
Hı hı.
Aldım. iki x bölü üç eksi x bölü dört eşittir iki artı üç beş.
beş oldu.
Şimdi burada payda eşitleyeyim, dört üç yapayım.
Hı hı.
Ne buldum? sekiz x eksi üç x bölü on iki eşittir beş.
Hı hı.
Bunun altında ne var yine arkadaşlar? Bir tane birimiz var değil mi?
Hı hı.
E o zaman bir olduğu için o zaten etkilemeyecek. Şununla şunu çarpıyorum hemen.
İçler dışlar.
Burada ne kaldı? sekiz eksi üç x beş x kaldı. beş x eşittir altmış. Yani zaten bu beşi direkt sadeleştirme de yapabilirdiniz.
O da olurdu aslında da.
Tekrar sadeleştirme oldu bir yerde burada. X eşittir on iki olarak bulduk.
Evet. Evet, şimdi işi daha problem haline e, gelen sorularda bunları yapacağız. Kadir cebindeki paranın bir bölü dördünü kırtasiyeye, iki bölü üçünü markete harcıyor. Geriye yirmi lirası kaldığına göre başlangıçta Kadir'in cebindeki para kaç liradır? Şimdi cebindeki para, Kadir'in cebindeki parayı soruyor. Başlangıçta x olsun. Para x olsun. X diyelim. Şimdi bir bölü dördünü kırtasiyeye. Zaten x lira parası yok mu Kadir? Var.
Ha.
bir bölü dördü nedir? X bölü dört değil midir? Kırtasiye harcadı. Bak buraya dikkat. Kesirli problemlerde buna dikkat. bir bölü dördünü kırtasiye, iki bölü üçünü markete. Yani şey demiyor. bir bölü dördünü kırtasiyeye harcıyor. Kalan parasının iki bölü üçünü markete demiyor. Direkt cebindeki paranın bir bölü dördü kırtasiyeye, yani x bölü dördü, iki bölü üçü markete. Yani ne kadarı? iki x bölü üçü. Bir de kalan parası diyor. O ayrı. Onu da yapacağız. O var aşağıda. Bunu da harcıyor. Önüne eksi geldi. E ne kalıyormuş? Cebinde yirmi lira.
yirmi.
E tamam. Payda eşitleyelim. Bunun paydası bir. Bunun paydası da bir. on iki de eşitlenir gibi görünüyor bunlar. on iki, üç, dört, on iki. Ne oldu şimdi? Paydaları yazmayacağım. on iki x. Buradan bununla bunu çarptım. üç x, sekiz x eşittir. Ne oldu? yirmi çarpı on iki. Ben gene bunu çarpar gibi yapayım. Hemen çarpmayayım. Aslında kolay da. Ne oldu? on iki x'ten üç x çıktı. dokuz x, sekiz x çıktı.
dokuz x x kaldı.
X kaldı. E tamam. O zaman çarpmam gerekiyor. Çünkü bölmeye dair bir şey kalsaydı burada çarpmayacaktım.
Evet.
Mesela beş x kalsaydı değil mi?
iki yüz kırk olur.
Mecbur çarpıyorum şimdi. X iki yüz kırkmış cebindeki para Kadir'in. Ayça gideceği yolun önce iki bölü beşini, daha sonra kalan yolun, dikkat, bir bölü üçünü gidiyor. Geriye on iki kilometre yolu kaldığına göre Ayça'nın gideceği yolun tamamı kaç kilometre? Şimdi arkadaşlar ben bu soruda başka bir taktik kullanacağım. Ki şiddetle tavsiye ederim. Şimdi bunları biz kesir problemleri deriz. Tamam mı? Yukarıdaki soruyu da bu şekilde çözebilirdik aslında ama bu taktiği bu soruda vermek istedim. Şimdi kesir problemlerini biz bu soru aynı yukarıdaki gibi çözer miyiz? Çözeriz. Nedir? Paranın tamamına, pardon para değil burada değil mi? Yol muydu? Ha. Ayça'nın gideceği yolun tamamına x deriz. İşte x'ten bir iki x bölü beşi bir çıkartırız. Bir, bir şey buluruz. Sonra o kalanın da bir bölü, yani kesirlerle işlemler, işlemler falan filan. Şimdi onu yapmak yerine güzel bir taktik vereceğim size. Burada Payda da kesir problemlerinde burada gördüğüm payda ne var? beş var, üç var değil mi? Çarp beş ile üçü kaç yapıyor? on beş mi? Bak yolun tamamına on beş x diyeyim. Tamı. <laughs> Tamamı. Tamam bak beş, üç çarptın eşitlendi on beşte. on beş x dedim. Şimdi niye? Yani hocam hep x demek zorunda değil mi? Değiliz. Yolun tam. Çünkü soruyu ben kuruyorum arkadaş.
Evet.
Soruyu ben kuruyorum. Ben burada gidip x'i dört bulursam cevap dört olmaz. Yolun tamamı on beş çarpı altmış diyeceğim, geçeceğim. Tamam mı mesela gibi.
Evet.
Ha on beş. Şimdi ya hoca niye böyle bir şeye kalkıştı? Şimdi bak. Bunu kesirlerle böyle bütünü böyle hesaplaman daha kolay olur. Şimdi yolun tamamı on beş x. Ayça önce iki bölü beşini mi gidiyor? on beş x'in iki bölü beşi nedir? beş ile böl, iki ile çarp. Önce altı x mi gitti?
Hı hı.
İlk gittiği. Ha, sonra ne diyor? Kalan yolu. Şimdi o zaman on beş x'ten altı x'i bir çıkar.
dokuz x.
Ha, kalan.
Kalan yol.
Bak ne diyor? bir bölü üçü.
Kala. Ha, ne mi o?
Kala. Kan mı?
K, K.
<laughs> A var, A yok, N var falan.
Evet. A ve N aslında.
Evet, kalan dokuz x.
Tamam.
Şimdi bir bölü üçü. Evet, dokuz x'in bir bölü üçü üç x'tir. Değil mi? Yani şu işlemi yapmaya bile gerek, gerek bile kalmaz.
Tamam.
Ee, şöyle diyeyim. üç x neydi? İkinci gidiş. İkinci gidiş. O zaman dokuz x'ten üç x'i çıkarttın. altı x ne oldu artık? Son kalan mı? E işte o da neymiş?
Evet. on iki kilometre.
Bak ne kadar basit oldu. altı x on iki ise x nedir? iki. Yolun tamamı.
on beş x.
on beş çarpı iki otuz kilometre. Bak bu soru da öyle olurdu. Hemen çözelim. Şuraya bir ikinci yol açalım. dört, üç çarp kaç? on iki mi? Kadir'in cebindeki para ne olsun? on iki x mi olsun? dörtte bir. on iki x'in dörtte bir nedir? Böl on ikiyi dörde üç x değil mi? üç x'i nereye harcadı? Kırtasiyeye harcadı. Sonra bunda kalanın yoktu. Bütün paradan. on iki x'in iki bölü üçü nedir? on ikiyi üçe böl. dört mü yaptı?
Hı hı.
Çarp iki ile sekiz x de nereye harcadı?
sekiz.
Markete harcadı. E zaten on bir x parayı harcadı bu çocuk. E paranın tamamına kaç demiştik? on iki x demiştik. on bir x harcanan para oldu. E o zaman on iki x'ten on bir x çıktı mı x ne olmuş oluyor? Kalan parası olmuş oluyor Kadir'in. O da neydi zaten? yirmi lira değil miydi? İşte x eşittir yirmiymiş demek ki. E cebindeki para on iki x değil miydi?
Evet.
on iki çarpı yirmi. Bak gene olay şuraya gelmiş oldu. on iki çarpı yirmiden iki yüz kırktır diyebiliriz.
Evet. Bu teknikle de yapılabilirdi.
Bu teknik çok faydalı oluyor. Diğer türlü çok fazla kesirle uğraşmak zorunda. Mesela bu soruyu da böyle bir taktikle yaparsak daha kolay hallederiz bence. Değil mi?
Bir çiftçi tarlasının altıda birini, sonra beşte birine, bir bölü beşini ekiyor.
Evet.
beş dönüm daha ekerse tarlasının yarısını ekmiş oluyor.
Hı hı.
Buna göre tarlanın tamamı kaç dönümdür?
Evet. Hı hı.
Şimdi Şimdi, şimdi şöyle yapayım.
Ne yapalım gene? altı, beş.
Burada da şöyle diyeyim mi?
Hı.
altı ve beşi alayım.
Evet.
otuz x tarlam olsun. Değil mi?
İşte bu. Aynen öyle.
Tarla olsun. Tarlanın tamamı olsun.
Tamamı.
Tamam. altıda birine, altıda birine otuzun beş x.
beş x'i.
beşte birine ekti altı x. Bir de üstüne beş dönüm geliyor.
Hmm, bir dakika. Kalan kısmını diyor.
Kalan kısmının, özür dilerim.
Ha. Şimdi beş x'i ekti.
Kalan kısmının beş x'i çıkartacağım. Şimdi ne olacak?
yirmi beş x kalacak.
otuz x'ten o beş x'i çıkartacağım.
Hı hı.
Kalan kısmı diyormuş, ona dikkat edelim.
Hı hı. Evet.
yirmi beş x. Bunun, bunun beşte biri ne olacak?
Bunun beşte biri gene beş x.
Bunu beşe çarpı yine beş x gelecek olacak.
Ha, yani şurası beş x olacak sadece.
Şu beş x olacak.
Evet.
Aynen öyle.
Tamam.
beş x bir de beş dönüm var. Yarısını ekmiş oluyor. Bunun yarısı ne? on beş x.
İşte bu.
Şimdi burada ne geldi bize? on x geldi.
Artı beş.
Artı beş dönüm var elimde. on beş x. Attım karşıya.
Hı hı.
beş dönüm beş x'miş. O zaman x'in kendisi bir dönüm.
Bir dönmüş. Neyi soruyor?
Şimdi tamamı kaç dönüm? otuz x var. otuz x ne oluyor? otuz dönüm.
İşte budur. Bu taktik çok kolay oluyor.
Evet. Koray yeni başladığı kitabın bir bölü dördünü okuyor. yüz sayfa daha okuduğunda geriye kitabın yedi bölü on altısı kalmış oluyor.
Hı hı.
Koray ilk gün kaç sayfa okumuştur? Şimdi on altı ve dört var. Bunlar kaçta birleşir? on altıda birleşir.
Aslında on altıda ama biz bunu böyle sağlam alalım.
Ne diyebilirsin?
Direkt çarpımını alalım. altmış dört x diyelim mesela.
Yani altmış dört de yapabilirsin.
otuz iki de olabilir.
Rahatlatır. otuz iki de olabilir.
on altıda problem çıkabiliyor çünkü.
Şimdi evet on altıda birazcık daha şey çok yakın olursa sıkıntı olabilir.
Hı hı.
yüz sayfa. Şimdi şöyle yapalım. on altı altmış dört x aldım ben bunu.
Kitabın tamamı, evet.
dörtte birini okudum. dörtte biri ne yapıyor bunu?
on altı x yapıyor.
on altı x okunan.
Hı hı.
Okunan kısım.
Tamam.
Bir de yüz sayfa daha okuyor.
Hı hı.
yüz sayfa daha geldi.
Hı hı.
yedi bölü on altısı. Şimdi yani on altıda yedisi. on altıya böldüm kaç?
dört x.
dört.
yedi ile çarptın yirmi sekiz x.
Çarpı yirmi sekiz x'e e, bu kalmış oluyor.
Bu, bu kalan kısım.
Şimdi bu yirmi sekiz x'i neden çıkartacağım? altmış dörtten çıkartacağım. Yani bu okuduğu kısmı bulmam lazım.
Okuduğu kısım olacak. Evet.
yirmi sekiz x daha şey şöyle altmış dört x eksi yirmi sekiz yapacağız.
Hı hı.
Kaç geliyor bu da? otuz altı x.
otuz altı x. Evet, şu otuz altı x aslında.
otuz altı x'e eşitmiş burası.
Evet.
Yani on altı x artı yüz sayfa otuz altı x attım karşıya yüz sayfa yirmi x'miş.
Hı hı. X beş.
X'imiz beş geldi. Şimdi burada eğer ki biz bunu direkt on altı alsaydık şunlarda birazcık daha sıkıntı olurdu.
Tabi tabi gene kesir olacaktı.
Kes, kesirli gelebilirdi.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağım? İlk gün ne kadar okuduğunu soruyor.
Şuydu zaten.
İlk gün tümünün dörtte birini okumuştu.
Hı hı.
on altı x okudu. E ne yapacağım? on altı çarpı beş yapacağım.
seksen sayfa.
seksen sayfa okumuş olacak.
Evet. Yani bunlar da okunan kısım, kalan kısım veya işte gidilen yol, kalan yol.
Evet, onlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Dikkat edin tabi denklemi kurarken.
Bir deponun üç bölü sekizi dolu iken yirmi beş kutu daha yerleştirildiğinde deponun yedi bölü on ikisi doluyor. Gene bakıyorum on iki, sekiz. Ee, yani bunlar mesela işte yirmi dörtte de eşitlenebilir. Değil mi? kırk sekizde de e, eşitlenebilir. doksan altıda da eşitlenebilir direkt. Ne yapsak doksan altıya kadar gitmesek de şansımızı bir e, yirmi dörtten yana, yirmi dörtten yana deneyelim hadi. sekiz, on iki, yirmi dörtte eşitlenir. yirmi dört x ne olsun?
Kesirli gelirse büyütme şansımız var.
Bakarız. Tabii depo dedik.
Evet.
üç bölü sekizi nedir yirmi dört x'in üç bölü sekizi? sekize böl üç ile çarp. üç x dokuz x mi?
Hı hı.
Şimdi deponun dokuz x'i doluyken varmış zaten burada malzeme var. Depoda artık su mu var ne varsa. yirmi beş kutu daha yerleştirildiğinde yani bu dokuz x'in üzerine yirmi beş daha yerleştirirsek bu neye eşit oluyormuş? Deponun yedi bölü on ikisi. E depo yirmi dört x değil miydi? Çarpı yedi bölü on iki nedir? on iki böl iki x çarptım on dört x yaptı. Denklem bak ne kadar basit oldu. Al şimdi dokuz x'i buraya. Ne oldu? beş x mi? beş x eşittir yirmi beş ise x nedir? beştir. E deponun tamamı. Depo yirmi dört x değil miydi? O zaman yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi tane kutu alır diyebiliriz. Bir kesirin değeri üç bölü beştir. Bu kesirin payından bir çıkarılıp paydasına beş eklendi. Kesirin değeri bir bölü iki olur. Şimdi bu artık farklı bir soru tipi. Şimdi arkadaşlar bir kesirin değeri üç bölü beştir dediği zaman bu kesir sadece üç bölü beş olmaz değil mi? Ne olabilir? altı bölü on olabilir. iki ile genişlet.
Tabii bütün katları evet.
Katları olur. üç ile genişlet. dokuz bölü on beş olur. on iki bölü yirmi olur. Gider gider. O yüzden bir kesirin değeri üç bölü beştir cümlesini okuduğunuzda sizin yapmanız gereken şey bunu üç x bölü beş x şeklinde yazmaktır. Yani x'e bir verirsen üç bölü beş, iki verirsen altı bölü gibi. Şimdi tam değeri bilmiyoruz ya, belki otuz bölü elli değil mi? Belki üç yüz bölü beş yüz bilemiyoruz. O yüzden bunu denklemi bu şekilde kurmak gerekiyor. Payından bir çıkarılıp, şimdi bu kesirin payından bir çıkarıp paydasına beş eklediğimizde böyle olduğunda kesirin değeri bir bölü iki oluyor. Ne yapacağız yine? İçler dışlar. altı x eksi iki, bir ile bunu çarptım. beş x artı beş mi oldu? Ne oldu şimdi? Bu beş x'i buraya attım. Eksi beş x diye gitti. bir x kaldı. Buradaki eksi iki buraya artı iki diye geldi. X eşittir yediymiş. İşte diyor ki bu kesirin başlangıçtaki pay ve paydası. X yedi ise üç kere yedi yirmi bir, beş kere de otuz beş. Kesirin gerçek değeri yirmi bir bölü otuz beşmiş. Pay ve paydanın toplamını istiyor bizden. yirmi bir ile otuz beşi toplarsak sorumuzun cevabı elli altı olmuş oluyor.
Evet, şimdi yukarıdaki K, L, M, N noktaları bir trenin geçtiği istasyonları göstermektedir. K ve M istasyonları arası uzaklık tüm yolun beş bölü altısına, L ve M istasyonları arası uzaklık tüm yolun üç bölü beşine. Şimdi tüm yol deyip bir beş bölü altı diyor, bir üç bölü beş diyor, değil mi? O zaman ne yapalım? altı ve beşi gördüm. Nerede işlenir? altı bölü çarptım ikisini.
otuz ve katları olabilir.
otuz. O zaman yolun tamamı otuz x mi olsun? Yani şu K N mesafesini şöyle şöyle tamamına otuz x diyelim.
Aynen.
Şimdi diyordu ki soru K ve M istasyonları arası tüm yolun beş bölü altısına. Şimdi otuz x'in beş bölü altısı altıya böl beş x, beş ile çarp yirmi beş x. Yani şurası şöyle yirmi beş. E o zaman zaten şuraya ne kaldı? Tamamı otuz x diye. Şuraya ne kaldı? beş x kaldı. Diyor ki L ve M istasyonları arası şurası e, tüm yolun üç bölü beşini. E, otuz x'in üç bölü beşi nedir? Böl beşe altı x çarpı on sekiz. Demek ki şu kısımda on sekiz x'miş. E zaten şuradan şurası yirmi beş x değil miydi? yirmi beş x'ten on sekiz x'i çıkar. Buraya ne kaldı? yedi x. Demek ki yedi x, on sekiz x ve beş x diyebiliriz biz. Yolları tek tek bulduk. Şimdi diyor ki soru M ve N istasyonları arası otuz kilometre. E zaten beş x değil mi işte? beş x eşittir otuz, x eşittir altı kilometreymiş. Soru K N arası kaç kilometre? K N arası dediğin yolun tamamı zaten. otuz x demiştik. otuz çarpı altıdan ne oldu? yüz seksen kilometre olmuş oldu.
Evet.